Kelebeğe bak sen. Kesin biliyordu otel işini.
Bilmez misin sinsi tırtıl? Onun için geziyordu demek ki yanımızda.
Ben de saf saf inandım bana iş bulacak diye. Cenk haklıymış.
Hı. Cenk'in haklı olduğunu pek görmedik bugüne kadar biz ama.
Ateş.
Hı.
Mahvettin her şeyi. Babam delirdi. Bundan sonra hiç göremeyeceksin beni.
Bu ne ya? Bu ne saçma şey ya?
Ne oluyor be?
Vay anasını ya, ne bitmez gün ya. Of!
He. Gel beni tut elimden çek al diyor.
Ne?
E öyle ama bunun kadınca tercümesi budur.
Ya su bu nasıl ya?
O ne be? Ay kafamızdan küfür uydurmayalım canım. Senin için ölüyorum. Bir engel çıktı. Kahramanım sen gel aş bunu stop. Hadi durma.
Ee, ne yapacağım?
Ah çok üzüldüm vah vah diye mesaj atacak halin yok herhalde.
Arayayım mı?
Açmaz.
İyi de nerede ki yani bilmiyorum ki.
Of Ateş. Bana bırak. Alo Uzay?
Cenk'i soruyorsan benimle birlikte değil.
Yok <laughs> Cenk'i değil seni aradım. Ya Alara'nın telefonuna ulaşamıyorum da nerede olduğunu biliyor musun?
Yüzmeye gidecekti. Çekmiyordur.
Oldu, thank you.
Kızım sen ne yapıyorsun? Ne uzayı ya?
İşini çözüyorum, işini. Hadi doğru yüzmeye.
Alara kolejde yüzüyor. Ben gidemem ki oraya. Bizim tırtılda vardı anahtarları.
Arkadaş Bodrum'da bütün yollar kelebeğe mi çıkıyor anlamadım ki ben.
Aa öyle. Dur. Aslı. Aslı çözer benim işimi.
Ben de İstanbul'a dönmeden gidip Cenk'in gönlünü alırım o zaman.